Timur'un yeniden içmeye başladığını o kavgadan sonra öğrendim. Çocuklar benden saklamışlar.
Ne yaptınız peki?
O zamana kadar yeni albüm için 6 şarkı hazırlamışlardı. 3-4 şarkıya daha ihtiyaçları vardı. Timur'dan ümit yoktu. Rüzgar'ın bestelerini kullandık. Grup artık Timursuz devam etti ve albüm çıktı.
Timur ne dedi bu işe?
Timur kabul etmek zorundaydı. Plak şirketiyle anlaşma vardı. Albüm çıkmak zorundaydı.
Son şarkıların kayıtlarını bitirmiştik. Ama albümün çıkması için Timur'un şarkıları söylemesi gerekiyordu.
Ve onu ikna edebilecek tek kişi vardı. O da Alev'di.
Alev'le konuşmaya gittim. İlk başta kabul etmedi. Daha sonra Sedat gitti. Onu da geri çevirdi.
Sonunda şarkıları söyledi ama.
Çocuklar sayesinde.
Rüzgar, Tolga ve ben Alev'le konuşmaya gittik.
Hepimiz üniversiteden arkadaştık. Hatta Timur'la Alev'i de Rüzgar tanıştırmıştı.
Alev zor da olsa Timur'la konuşmayı kabul etti.
Ve o da Timur'u ikna etti.
Dedim ya, Timur'u ikna edebilecek tek kişi vardı, o da Alev'di.
Sonunda Timur kaydettiğimiz şarkıları söylemeyi kabul etti. Alev sayesinde albümü kurtarmış olduk böylelikle.
Peki hiç düşündünüz mü? Albüm çıkmasaydı lansman da olmazdı. Ve Timur yaşıyor olacaktı. Bu albüm Timur'un sonu oldu.
Albüm çıktı. Timur öldü. Böylece albüm satışları şimdi inanılmaz olacaktır herhalde. Öyle mi?
Maalesef bildiğiniz gibi değil. Müzik piyasası çok kötü. Albüm satışları çok düşük.
Biz albüm satışlarından değil, asıl parayı konser gelirlerinden elde ediyoruz.
Ama Timur yoksa Novus da olamaz. Timur'un ölmesiyle Novus grubu da öldü.
Öldüğünü görünce bir an bizden intikam almak için intihar etmiş olabileceğini bile düşündüm.
Neden?
Hepimizin hayatını mahvetmek için. Son 2 yılımı Novus'a adamıştım. Çocuğum gibiydi grup. Sedat'a gelince albüm için inanılmaz bir para harcamıştı. Hatta tanıtım için Kenan'la anlaşmış, Timur'un biyografisini bile hazırlatıyordu. Gruba gelince Timursuz bir Novus olamaz. Bunu hepimizden daha iyi biliyordu.
Ama Timur intihar etmedi. Öldürüldü.
Bence Alev yüzünden.
Alev yüzünden mi?
Evet, Timur'u şarkıları söylemesi için ikna etmişti. Ama bu durum beraberinde görüşmelerini de getirdi.
İyi de Timur'un sevgilisi yok muydu?
İşte ben de bunu anlatmaya çalışıyorum ya zaten. Timur stüdyoda sürekli kavga çıkartıyordu. Alev'i yanında istiyordu. Maya bu durumdan huzursuzdu sürekli. İşte korktuğumuz da başımıza geldi zaten.
Ne işi var yine bunun burada?
Biliyorsun Timur istiyor.
Sen neden bizi rahat bırakmıyorsun?
Senin için gerçekten çok üzülüyorum.
Cici kız numarası yapma bana. Ben neyin peşinde olduğunun farkındayım.
Maya.
Yalan mı ya? Timur'a yeniden kanca yatmaya çalışmıyor mu?
Tamam uzatma, Timur gelecek şimdi.
Bırak, konuşsun. Zaten boş boş konuşup ortalıkta dolanmaktan başka yaptığı hiçbir şey yok.
Ben şimdi gösteririm sana boş boş konuşmayı. Of!
Ya bir saniye.
Ne oluyor burada?
Ya durun sakin.
Birbirlerine girecekleri belliydi.
Timur'u Maya öldürmüş olabilir mi?
Bence Alev yaptı.
Bence Maya yaptı.
Bence Sedat yapmıştır.
Sedat mı?
Evet. Bu albümden sonra Troy Müzik'le anlaşmamız bitiyordu. Timur da başka bir plak şirketiyle anlaşmak istiyordu.
İyi de albüm para kazandırmıyor dememiş miydiniz biraz önce?
Plak şirketleri artık anlaşmalara konser gelirlerini de dahil ediyorlar. Bir nevi menajerlik anlaşması gibi yani.
Derin. Sizin menajeriniz değil mi?
Aslında her ikisiyle de ayrı ayrı anlaşmamız var. Yani ikisi de bizden komisyon alıyor.
Asıl parayı Sedat topluyordu. Timur başka plak şirketiyle anlaşırsa çok para kaybedecekti.
Rüzgar nerede biliyor musunuz?
Sabahtan beri arıyorum, cebi kapalı.
Tamam. Şimdi villayı mühürlemek zorundayız. Sizi de merkeze götüreceğiz.
Merkeze mi? Niçin?
Hepinizden parmak izi ve DNA örneği almamız gerekiyor. Hadi.
Sedat Bey'i nerede bulabilirim?
Sabah bir ara uğradı. Şimdi plak şirketindedir herhalde.
Ya Maya?
Evindedir. Pardon. Efendim? Evet. Peki. Peki hemen geliyorum. İzninizle. Soracağınız başka soru yoksa gitmem gerekiyor.
Maalesef sizi merkeze almamız gerekecek.
Peki ya gazeteciler?
Merak etmeyin, bizim çocuklar halleder. Görünmeden sizi çıkarırız.
Peki.
Soruşturmanın güvenliği için villayı kapatan Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim diğer şüphelilerle görüşmeye gittiler.
Timur'un başına bir iş açacağını biliyordum ama hiç bu kadar ileri gidebileceğini düşünmemiştim.
Alev Hanım'dan bahsediyorsunuz.
Başka kim olabilir? Timur'la ayrılıklarını bir türlü kabullenemedi. Timur'un beni sevdiğini anlayamadı.
Timur Bey Alev Hanım'a çok düşkünmüş ama.
O sadece bir alışkanlıktı. Eski bir alışkanlık.
Ben bundan pek emin değilim.
Ne demek istiyorsunuz?
Olay gecesi Timur Bey'in yukarı çıkmadan önceki son sözleri sizi çok kızdırmış olmalı.
Bundan başkası kesmez onu. Başka türlü ruhu huzur bulmaz.
Hayatta yaptığım tek hata senden boşanmaktı. Beni bir tek sen anladın.
Üzdü demek daha doğru olur. Ama alışmıştım ben artık. Timur'un huyuydu. İçince ağzına geleni söyler, ayılınca da hiçbir şey hatırlamazdı.
Timur Bey yukarı çıkınca peşinden gittiniz mi?
İçince bambaşka biri oluyordu. O sarhoşken ona bulaşmayacak kadar iyi tanıyordum onu.
Hiç yukarı çıkmadınız mı?
Hayır.
Peki Timur Bey uzun bir süre içkiyi bırakmış. Sonra yeniden başlamış. Nedenini biliyor musunuz?
Tabii ki Alev yüzünden. Uzun zamandır içmiyordu. Ta ki Alev hayatına yeniden girene kadar.
Timur'un benden kurtulmak istediğine hala inanamıyorum.
Novus'u Novus yapan benim.
Başka bir plak şirketiyle anlaşacağından haberiniz yok muydu?
Hayır. Bilsem mahvederdim onu.
Belki de öğrendiniz. Onun için öldürdünüz Timur'u.
Yanlış anladınız komiserim. Mahkemelerde sürüm sürüm süründürürdüm demek istemiştim.
İyi de son albümden sonra grupla olan anlaşmanız zaten bitmiş.
Kim söyledi bunu? Derin mi?
Ne önemi var?
Çünkü bu gizli bilgi. Ona da dava açacağım.
Bu bir cinayet soruşturması Sedat Bey. Gizli mizli diye bir şey yok artık. Her şey birer birer çıkacak ortaya. Onun için ne biliyorsanız anlatsanız iyi olur.
Bildiğim tek şey en iyi sanatçımın ölmüş olduğu.
Ama bu da gayet işinize yarayacakmış gibi gözüküyor. Değil mi? Şimdi grubun eski albümleri deli gibi satacak. E zaten grup konserler vermeye devam edecek. Bir iki de DVD çaktınız mı tamamdır. Ya bu ölüsü dirisinden daha fazla para yapıyor. Demek böyle bir şey herhalde. Öyle mi?
Yanılıyorsunuz. Timur'un ölümü hepimiz için çok kötü oldu. Bu işten bir kişi kârlı çıkar. O da Kenan.
Kenan mı?
Evet. Timur'un öldürülmesiyle herkes spekülasyon yapacak. Ardından bir bakmışsınız kitap piyasada. Ölmüş bir starın hayatı. Sizce de çok ilgi çekici değil mi?